Efendim bir cumartesi günü, cuma günü özlediğimiz, cumartesi yakaladığımız Atilla Yeşilada ile birlikteyiz. Öncelikle kendisine yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Atilla, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk Artunç'um, hoş bulduk sevgili K. İkinize de mutlu ve sağlıklı hafta sonları diliyorum. Bütün izleyicilerimize de sağlık diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz şimdi her gün 22.22'de ve ihtiyaç olduğunda her an 22 dakikalık bir yayın yapıyoruz canlı olarak.
Evet.
Ve bunun esprisi de işte 2022 yılında doların onsu 2222 olur mu'dan kaynaklanıyor. Haddimizi aşarak öyle bir yayında, NTV yayınında öyle bir şey söyleyince adımız altıncı kaldı.
Çok güzel. Evet.
Şimdi <laughs> ben buradan başlayacağım.
<laughs> Reji dağıldı bu arada.
Yani
Bekle dur bir saniye dur, reji toparlansın.
<laughs>
Reji bir yeri.
reji de altıncı.
Tamam.
Bizde herkes altıncı.
Ben de öyle.
Galatasaraylılar zaten altıncı.
Evet.
Neyse.
Şimdi çok hassas. Yok, yorum yapmayacağım tek konu odur. Çünkü bir kere yorum yaptım mı sokakta dayak başlar. O yüzden söylemeyeceğim Galatasaray konusunda fikrimi.
Tamam. Peki. Peki. Altın gol diyelim ve altın vuruşu yapalım. Yani ekonomilerle borsalar, finansal piyasalar arasındaki ayrışmada finansal piyasalarda ekonomiler de iyi gidecek gibi bir hava mı oluşmaya başladı ki risk açısından bakıldığında güvenli liman olarak görülen altın aşağı geldi. Zannediyorum altının hareketleri bir noktada hem finansal piyasalara hem de ekonomilere ilişkin bize pek çok şey söylüyor. Ne dersiniz?
Evet, bence de risk iştahının gerçekten ölçüleceği yerler orası. Petrol de aynı şekilde diye düşünüyorum. Tabii yani pek çok yatırımcı altına mecbur kaldığı için kaçmıştı. Çünkü bir ara biliyorsun piyasalarda işlem yapılamıyordu. Ve hakikaten dünyanın bir deflasyonist döngüye gireceği korkusu da altını destekliyordu. Ama bence bu satışlar geçici. Birincisi ABD'de tarım dışı istihdam beklenenden çok iyi geldi diye dünyanın düzeldiği yok. İkincisi altın almak için çok daha başka sebepler vardı. Yine bütün daha önceki yayınlarımızda söylediklerimi bir kenara bırakalım ve diyelim ki tamam, dünya ekonomisi toparlandı. Çok güzel, gayet güzel, işte sene sonunda büyümeye geçtik. O zaman Fed'in bilançosu 7 trilyon oldu. Avrupa Merkez Bankası'nda 1.3 trilyon ek toplam tahvil alımı olacak. Bu para reel ekonomiye kaymaya başlayacak ve enflasyon üretecek. Enflasyon da tabii altının en büyük dostu. Yüksek enflasyonlu ortamlarda altın tutuyoruz. İkinci nedeni şu.
Jeopolitik riskler gün geçtikçe artıyor. Trump evet Hong Kong'a şu anda bir yaptırım uygulamadı ama her gün yeni bir şeyler çıkartıyor ortaya. Ve birbirlerine gireceklerine kesinlikle eminim. Çin'in de hiç geri adım atmaya niyeti yok. Ticaret savaşlarının yeniden başlaması bence söz konusu. Bunun dışında ABD'de isyanlar ve başkanlık seçimleri gittikçe bütün piyasaların ve dünya ekonomisinin gündeminin göbeğine oturacak. Sebebi de şu, bu isyanların ikinci bir salgın başlatması veyahut da Amerika'da ekonomik güveni bozarak ikinci bir resesyon yaşatması ihtimali var. Trump'ın seçimi çok önemli. Yani Amerika için değil, bütün dünya için önemli seçilip seçilmemesi. Türkiye özetini şudur, yani Türkiye'nin Trump'tan başka dostu yok Washington DC'de artık. Trump'ın kalması Türkiye'nin dış politikada manevra alanını genişletir. Ve ileride ihtiyacımız olursa IMF'ye veyahut da Fed'den swap hatları almamıza da destek verebilir Trump. Ama Biden veyahut da Senato'nun da demokratların eline geçmesi Türkiye'nin yararına olmayacak. Demokratlar malum, işte onlar daha demokratik, insan haklarına önem veriyorlar. Zaten biriken bir öfke var Türkiye S-400'lerden dolayı. Bütün bunların yeniden gündeme geldiğini görebiliriz. Amerika açısından da çok önemli. Şu şekilde, yani Trump'ı severim, sevmem, o başka bir konu ama vergileri düşürmeyi, iş dünyasının gırtlağını sıkan red tape dedikleri bürokratik engelleri azaltmayı ve laissez-faire kapitalizm, yani sınırsız, düzen tanımayan kapitalizmi seviyor. Bu da bütün iş dünyasının hoşuna gidiyor. İşin doğası gereği böyle. Ama Biden geldiğinde yine çok uzun zamandır tartışılmayan sermaye kazancı vergileri kavgası başlayacak. Yüksek gelirlilerden vergi alıp bütçe açığını kapatma hikayeleri başlayacak. Özetle sabit sermaye yatırımlarının temelini teşkil eden karlılık yeniden tartışılacak. Ve de bazı sektörler öne çıkacak, bazıları değer kaybedecekler. Dolayısıyla henüz altının zamanı geçti diyemem. Ben açıkçası altında günlük tahmin falan yapma imkanım söz konusu değil ama yani altında fiyatların yukarı sürekli olarak ons bazında yukarı gideceği düşüncesindeyim ve bu düşüncemi 2022 yılına kadar da korumaya devam edeceğim. Yani bu sıfır faiz ortamında altın almanın zaten bir zararı yok. Bir de herhangi bir kötü senaryoya karşı şu anda tek tek koruma aracı diye düşünüyorum.
Petrol fiyatlarına ne diyorsun? Yani bir tarafta gerçekte olmayan bir talep, bir tarafta da arz kısıntısı dolayısıyla ortaya çıkan ciddi fiyat artışları. Nereye götürüyor petrol fiyatları bizi?
Tabii arz kısıntısı ve herhalde OPEC, yani Suudi Arabistan tek başına, tek taraflı da olsa arz kısıntısı yapacağını ilan etti. Eğer her gün fikir değiştirmedilerse. OPEC de uzatacak muhtemelen kota uygulamalarını. Ama dediğin gibi talep tarafı yok. Orada fiyat artışları önemli ölçüde spekülatif. Çünkü nasıl Wall Street'te ve diğer borsalarda dünyanın bir an önce düzelip normale döneceği beklentisi fiyatlanıyorsa da petrolde de talebin hızla artacağı fiyatlanıyor. Ve bence bu yani benim verilerde yeniden, bütün dünyada verilerde yeniden bozulmayı beklediğim tarih Temmuz. Yani Temmuz sonu, Ağustos başı gibi çok daha değişik bir manzarayla karşılaşabiliriz. Mesela nedir? İşte Amerika örneğinden devam edelim. Eğer ikinci bir salgın ve bunun getirdiği sokağa çıkma, karantinalar olursa tabii ki trafik düşecek. Petrol tüketimi de düşecek. Dolayısıyla o tarihe kadar Brent yükselebilir ve spekülatif yükselebilir. Çünkü şu anda ivme şey dediğimiz, trade dediğimiz, yani dalganın peşine takılanlar çok revaçta. Herkes kısa zamanda para kazanmak istiyor. Bu Brent'i 60'lara kadar götürebilir ama o fiyatın kalıcı olmayacağı konusunda kesinlikle eminim. Yıl sonunda yeniden 20-25 dolarları konuşacağız diye düşünüyorum.
Peki şimdi ikinci dip konusunda Mayıs sonu veya da Haziran'a kalmış bir beklentiden bahsediyorduk. Şimdi bu noktada özellikle hisse senetleri piyasası açısından çok olumlu bir hava gerçekleşti ve izleyicilerimiz, yatırımcılar da yani hani ikinci dip ikinci dip deniyordu ama hisse senetlerinde acayip bir rally gördük.
Evet.
Şimdi hala ikinci dip bekliyor musunuz? Ya da bu ikinci dip ne anlama geliyor ve finansal piyasaların bu dibe ne kadar tepki vereceği, ne boyutta olacağı yönünde bizi aydınlatın diyorlar. Çünkü hani bu noktada olumsuz ya da temkinli beklentilerin hisse senetleri tarafından satın alınmadığını gördük. Bu konuyu bir netleştirmenizi rica edeceğim.
Evet. Evet, şimdi bir kere Türkiye'de tamamen değişik nedenlerden dolayı borsa konusunda olumluyum. Onu bir yani benim bu karamsarlığım uluslararası borsalar, Amerika ve gelişmekte olan ülkeler üzerinde yoğunlaşıyor ve tek de böyle değilim. Kusura bakma, inşallah reklam olarak algılanmaz. Paraanaliz.com diye bir sitemiz var. Oraya mesela Financial Times'da, Bloomberg'de çıkan aykırı görüşlerin haberlerini de tercüme edip koyuyorum. %50'ye kadar düşüş bekleyenler var karamsarlar arasında. Ve kimin araştırması ya? JP Morgan Cazenova'nın araştırmasına göre Stoxx 600'de hedge fundlar 40 milyar dolar kadar açık pozisyon, yani satış opsiyonu biriktirdiler. Bütün hedge fonların borsanın düşüşüne karşı put opsiyonu satın alarak kendilerini koruduklarını görüyoruz.
Yani satma opsiyonu satın aldılar.
Evet. Bu niye böyle oluyor? Çünkü hakikaten Şöyle söyleyeyim, Amerika'da tarım dışı istihdam rakamları hayatta ilk defa takip etmediğim bir veriydi. Çünkü bence Temmuz'a kadar ne veri geleceği hiç umurumda değil. Biz ekonomistler hiçbir zaman dünya ekonomisi toparlanmayacak demedik. V şeklinde toparlanmayacak dedik. Tabii ki yani bunu bilmek için matematiğe de gerek yok. Mayıs ayında %50'si açıktı ekonominin, veri kötü çıktı. Haziran'da %75'i açıldı. Veri daha iyi çıkacak. Yani bu normal. Bunun aslında piyasaları etkilememesi gerekir. Mühim olan biz Temmuz ve daha sonra nereye gidiyoruz? Bu ivmeyi Covid salgın tekrarlasın tekrarlamasın. Biz bu ivmeyi koruyabilecek miyiz? Yani ekonomi eski haline ne zaman dönecek? Bu konuda da yani bütün baktığım referans kaynakları tamam toparlanıyoruz. Ancak 2022 yılına kadar dünya ekonomisinin eski haline döneceğini beklemeyin diyorlar. Ve bence fiyatlama hatası da buradan geliyor. Çünkü şu anda yani geçen Perşembe itibarıyla S&P 500'de yıl sonu karları itibariyle beklenen FK 22 idi. Kimse bana bunun makul bir FK olduğunu söylemesin. Ve burada bir sorun daha var. Biliyorsun yani sana değil izleyicilerimize anlatıyorum bunu. Mesela bir Hindistan borsası veyahut da işte Brezilya'da bir petrokimya firması Amerika'daki çarpanlara iskonto ile fiyatlanıyor. Dolayısıyla Amerika'da bir rafinerinin FK'sı 20'ye çıkıp yatırımcı bunu makul görüyorsa Brezilya'daki petrokimya şirketi de belli bir FK'ya 16'ya kadar alıyor. Bu relatif değer, göreceli değer kavramı yüzünden böyle bir zincirleme, bütün borsalar spekülatif bir hatanın içine girdiler. Aksine yani hani ben öyle uzun süre fikirlerimde inat eden bir insan değilim ve hata gördüğümde derhal yelken açıp kaçarım oralardan. Ama her gün biraz daha fazla korkuyorum. Çünkü aşırı alım bölgesindeki bir borsanın hatasını düzeltmesiyle artık yavaş yavaş balon haline gelen bir borsanın hatasını düzeltmesi arasında çok büyük fark var. İkincisi yani balonun patlaması reel sektöre de yayılan bir panik hata başlatır. Ve Amerika'da patlasa da dünyaya yayılabilir. Ben tarih konusunda da fikrimi değiştirmedim. Aksine bu isyanlardan sonra Amerika'da salgının hızla tekrarlayacağı görüşüm de teyit buluyor. Perşembe itibariyle 20 eyalette vakalar artıyordu. Amerika'da dün 24 bin vaka ve 1000 ölüm gerçekleşti. Şimdi tabii isyanlarda kimsenin oturup sosyal <laughs> mesafeyi şey yapacağı, ayarlayacağı falan yok. Bunun da ötesinde dediğim gibi yani insanlar daha Covid-19 korkusundan kurtulamadan bir de şimdi sokağa çıksak vurulur muyuz korkusu çıktı. Son 3 gün önce baktığımda 40 büyük kentte sokağa çıkma yasağı vardı. Ve hakikaten yani polis yolda vuruyor insanları. Veyahut millet birbirini vuruyor.
Dolayısıyla bir toparlanma beklemiyorum. Burada soru piyasalar ne kadar ekonomik realitelerden kopabilir? Fed sayesinde bu kopma çok uzar ama ben ısrarlıyım. Haziran içinde, Haziran sonlarına doğru borsalarda çok, yani önce temkin, inşallah sonra düzenli ve yavaş bir satış dalgası gelir. Ani bir konsolidasyon olursa, yani bahsettiğim senaryoya bir de hızlı bir jeopolitik risk ABD ile Amerika arası, Çin arasında ya da Trump'la Trump arasında <laughs> sonunda kendi yapar.
Çin arası. Çok güzel söylüyorsun. Bence söyledim. Amerika ile Amerika arasında bir kavga var. Evet.
Evet, yani ticaret savaşı da başlarsa çok sert çöküşler yaşarız. Dolayısıyla yani S&P 500'de %50 düzeltme bana biraz fazla gelse de Mart diplerinin yeniden denenmesi bana hiç şey gelmiyor. Hiç akla uzak gelmiyor açıkçası.
Peki dün biz Kerem Alkin'le Emre Alkin'i aynı ringe çıkardık.
Aa, çok güzel.
<laughs>
Ah.
Ve gayet birbirlerine kroşeler ve aparkatlarla ama tabii sonunda dostluk ve kardeşlikle bitirdikleri bir noktaya geldik.
Aa.
O noktada şuydu. Kerem Alkin dedi ki ben dedi ekonomik verilerin Türkiye'de özellikle hedeflerin bir nokta tahmini olarak verilmesini çok yanlış buluyorum. Hep ortayı söylüyorlar ama kötümser ve iyimser olabilecek senaryolardan bahsedilmesi gerekir dedi. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum dedi. O tabii biraz daha iyimser tarafından bakıyor ve ihracatla ilgili de çok enteresan bir şey söyledi.
Aa.
TİM'deki genel sekreterliğinin de tabii bunda payı var. Kimse Çin parasını devalüe ederken hızla Türk lirasının öyle rekabetçi olmayan seviyelere gelmesini beklememeli dedi.
Aa.
Yani işte 6.80'lerle hatta 7 küsürler arasında bir yerde olmalı gibi bir kur şeyi de verdi. Böyle baktığın zaman kur ve faiz noktasında ve özellikle hisse senetleri açısından Türkiye adına ne düşünüyorsun?
Evet, yani dolar TL'nin sürekli yükselişte kalacağını kabul ediyorum. Zaten baştan da söylemiştim ama bu yaz boyunca öngörülebilir ve makul bir yükseliş olacak. Doğrudur. Yani ben inanmasam da maalesef ekonomistler ve fon yöneticileri ve pek çok hükümet bir para biriminin değerinin düşmesinin ihracatı arttıracağını düşünüyor. Bence arada çok fazla bağlantı yok ama benim kendi sorunum olur. Dolayısıyla evet, ben yani hükümetin dövizde krize yol açacak bir artış istemediğini ama çok fazla düşmesine de engel olacağını zannediyorum. Faizler de yaz ayları boyunca düşmeye devam edecek açıkçası. Sebebi de şu, yani ben faiz kararlarını TCMB'nin verdiğine inanmıyorum. Dediğim gibi şahsi fikrim olur. Bu yayını yapanları veyahut da sponsoru olanları bağlamaz. Hükümet Faiz ne kadar düşerse enflasyonun o kadar düşeceğini, sabit sermaye yatırımlarının o kadar artacağını düşünüyor. Ve bu yüzden de döviz tarafında çok ciddi bir zorlama gelmedikçe faizler aşağı itecek. Yani Merkez Bankası her ay 50 puan, 50 puan, 50 puan gidecek. Sıkıntılar başlarsa sonbaharda başlar. Ben de söyleyeyim, kötümser senaryoyu vereyim. Bizde de bir ikinci dalga olur. Veyahut da bu son günlerde başlayan siyasi çalkantı yüzünden ekonomik güven düşer. Ekonomi ikinci çeyrek, üçüncü çeyrekte yaz aylarında gerekli toparlanmayı gösteremez. Ve o zaman ciddi olarak döviz sıkıntısına düşeriz. Ve dövizde ani bir hareketlenme başlar. İkincisi, enflasyon düşmeyebilir. Çünkü ekonominin toparlandığı bir senaryoda tüccar tabii malına zam yapmak isteyecek. Bu kötü senaryo. İyi senaryoda tamamen yanılıyorumdur. Bu da mümkün. Mesela virüsün değiştiğini, çok daha insancıl, dostane bir virüs haline geldiğini söylüyor bazı Türk doktorları. İtalyanlar da bunu destekliyor.
Ama Hindistan'da falan o sıcağa rağmen tekrar dalganın geldiğini görüyoruz. Yani böyle bir realite var mı yok mu? Bu söylediklerini ben iyimser tarafını doğrusu görmemişim.
Valla DSÖ yok böyle bir şey dedi. Yeni bir virüs türü yok, biz bilmiyoruz dedi. Ama yani ben basın açıklamalarına bakıyorum. Hayır. Yani bulaşıcılığı azalmıyor, öldürücülüğü azalıyor. Dolayısıyla Hindistan'da da bu olabilir. Yani sıcaklarla alakası yok bunun. Hani insandan insana dolaştıkça ya yani etinden, sütünden, tüyünden yararlanayım, öldürmeyeyim koyunu diye bir anlayışı. Ya doktorlar dövecek beni Artunç. Bu mümkün.
<laughs> Estağfurullah.
Mesela daha önce de bahsettim. Avrupa'da Haziran ortasında dev bir borçlanma ve harcama paketi oylanacak.
Evet.
Eğer bu kabul edilirse Avrupa ekonomisi çok çabuk düzelir ve Türkiye'den çok büyük miktarda mal alırlar. Şeyi hep söyledim zaten, yani artık diplomatik sebeplerle olsun, çok basit lojistik nedenlerle olsun Avrupa Asya'dan, yalnız Çin'den değil Asya'dan tedarik yapmak istemiyor. Elden geldiği kadar evinin yakınına çekmek istiyor. Ve baktığında da Avrupa'nın cidarına, kenarına bu işleri yani her ülke biraz pay alır da bu işleri yapabilecek Türkiye ile Polonya çıkıyor karşına. Dolayısıyla çok şanslıyız. Tabii içeride biraz reform yapabilsek, Türkiye'yi daha yüksek katma değerli üretime yönlendirebilecek reformları yapabilsek, bu pazar payını veyahut da AB ile daha iyi geçinsek bu pazar payını arttırma işi çok daha kolay olur. Ama uzattım lafı, borsaya geliyorum. Borsada tam anlamıyla bir çaresizlik rallisi yaşanıyor.
Güzel.
Biraz önce Cumhuriyet Desperate, Desperate House Investors.
Desperate Rally. <laughs> Evet.
<laughs>
Doğru. Yerli yatırımcılarla giden bir piyasa var.
Aynen. Sebebi de çok basit abi. Yani enflasyon açıklandı 11,5 yıllık. Faizler 8'in de altına düştü mevduat faizleri. Yani şimdi döviz de alamıyorsun öyle rahat rahat. Hani senin benim için değil, biz alırız. Ne olacak? Alacağımız 500 bin dolar, 1 milyon, 2-3 milyon döviz senin alacağın nedir ki? Ama yani büyük.
<laughs> İyiymiş. Anlarım onu. <laughs>
<laughs>
Güzel. Harika. <laughs>
Evet. Ama yani piyasayı belirleyen marjinal oyuncu 50-60-100 milyon doları olan. O öyle kolaylıkla artık TL'ye de şeye de geçemiyor. Yani TL'den dövize de geçemiyor.
Hareket de edemiyor.
Yani yakasına yapışıyorlar. Tabii borsaya 82 bin yatırımcı gelmiş Mayıs'ta. Ucuz da zaten. Bunu hep söyledim. Yani borsa çıkmaya devam ediyor. Onunla kalmayayım, ben sana söyleyeyim yani. Sakın kimse peşine takılmasın. Borsayı bence alsınlar da konut ve arsada akıl almaz bir furya göreceğiz.
Ya.
Merkez Bankası bugün, dün daha doğrusu, ama Fed'in yaptığı gibi firmalara doğrudan kredi, yani Fed tahvillerini alıyor, biz kredi vereceğiz tahvil pazarı olmadığı için.
Ha. Merkez Bankası Anayasası'nın 56. maddesi oldu zannediyorum o.
Abi hiç girmiyor. Bu top yani öyle güzel buna kafa golüyle, ayakta böyle yatay kafa golüyle 90'a atarım ama hiç girmeye niyetim yok.
Peki. <laughs>
Çünkü sizinle olan işbirliğimin devam etmesini ve senin, Kaan'ın, benim veya kurumumuzun kapatılmamasını istiyorum. O yüzden <laughs> dikkat edersen gayet düşük perdede konuşuyorum. Dünyanın her yerinde yapılıyor, bizde niye olmasın diyelim. Ama yani bunların hepsi bir şekilde bir yerlerinden su sızdırıp dövize gidemiyorlarsa borsaya gidecek. Bu arada dövizde de alım devam ediyor. Ama ben borsayı yani yaz aylarında hani illaki ben yatırım yapacağım diyen birileri varsa ve umarım bunlar profesyonel fon yöneticisidir. Şu anda negatif faize dibz almam. Dövizde de dediğim gibi yükseliş devam edecek. Ama borsada ben çok büyük yani bu geçici trading fırsatları görüyorum önümüzdeki 2 ay için. Yani Ağustos ortalarına, Kurban Bayramı'na kadar rahatız ve bu ivmeyle içeriye basılan, pompalanan yeni suyla oldukça hızlı yukarı gider diye düşünüyorum. Bir noktada şunu da söyleyeyim. İzleyicilerimiz dikkat etsin. CDS primleri ve Türkiye Euro tahvillerinin faizleri hızla düşmeye başladı. Bunu şu şekilde açıklıyorum.
Dışarıda bu getirilerden veyahut da bu FK'lardan Türk malı almak için ağzı sulanan yüzlerce yatırımcı oluştu. Ama bunlar her gün değişen mevzuat, çarçurt, Türkiye ile uğraşmak yerine yatırımı Türkiye'nin dışında yapıyorlar. Yani en iyi Türkiye yatırımı yapılacak yer Londra şu anda. Gidip TL opsiyonları alırsın, forward'ları oynarsın. Ama bir noktada onlar Türkiye'de geleceklerdi. Çünkü her fon bunları yapamaz. Yani bazıları bir noktada diyecek ki Allah cezasını versin, ne yapalım, bu riski de alalım.
Evet.
O kadar ucuz ki fiyatlar, gelecekler. Dolayısıyla ivmeyi bir ay daha böyle sürdürebilirsek ya bunun peşine takılan çok olacaktır. Bak her zaman da kötümser olmuyorum.
Evet. <laughs> Yani şimdi ister istemez piyasada tabii bir pozitif ve güçlü hava olunca bunun da bir noktada olabilirliğini ve nedenlerini ama beraberinde getirdiği riskleri de konuşuyoruz. Çok uzatmak istemiyorum. Son bir şey sorayım, aklıma getirdin çünkü. Türkiye niye Eurobond ihraç etmiyor şu anda hazır? Tamam, çok düşmedi hala CDS'lerimiz ama bir hafif normalleşme var.
Ha.
Eğer Türk lirası üzerinde bir baskıdan korkuluyorduysa şu anda bir Eurobond ihracıyla swap'a bile gerek kalmadan rahatlayabiliriz diye düşünüyordum.
Ha.
Dün Kerem Alkin'in açıklamalarını duyunca ya kur çok da hani böyle TL buradan da daha az rekabetçi bir yere gitmesin mi diye düşünmeye başladım. Ne dersin? Neden Eurobond ihraç etmiyoruz şu anda?
Vallahi nedenlerini ben de bilmiyorum. Çünkü Türk hazinesi bu konuda dünyanın en usta hazinelerinden biri. Yani risk iştahını yakaladı mı çak diye basar 2 milyar euro ya da doları ve en ucuz fiyattan borçlanmayı her zaman becermiştir. Aklıma gelen nedenlerden bir tanesi hazırlanıyorlar. Şu anda altyapısı şey yapıyor ve bir hafta içinde açıklanacak. İkincisi, bu da kötümser neden. Bu dediğim gibi yani bir ara biliyorsun Euroclear, Eurostream işlem yapmayı bıraktı falan.
Evet.
Sonra yeniden başladı bir tanesi.
TL. Evet.
Yani yabancı bu işlere aracılık eden yabancı yatırım bankacıları ya önce bir yani ortalık yatışsın veyahut da mevzuatınızı bir düzeltin. Ondan sonra biz aracılık ederiz. Şu anda bu riske katılmak istemiyoruz filan diye demiş olabilirler. Bunun için de tek kanıtım işte yani SPK'nın yeni genelgesi. İki tane var. Bir, bu çok önemli. Bunu sonuna kadar destekliyorum. Televizyonda, sosyal medyada yatırım tavsiyesi almayın diyor. Sonuna kadar arkasındayım SPK'nın. İkincisi de işte bu serbest fonlara ya döviz fonlara getirilen kısıtlamalar ve bu yani benim takip edebildiğim kadarıyla Batı basınında çok tartışılıyor ve rahatsızlık yaratıyor. Çünkü şeyi anlatamıyorsun. Yani bu AKP ile ilgili bir eleştiri değil. Türkiye'de her zaman iki rejim olmuştur. Bir, Türklere uygulanan zulüm rejimi, <laughs> mali zulüm. İki, yabancılara uygulanan tamam kardeşim sen geç rejimi. Biz size bir şey olmaz kardeşim anlatamıyorum ben. O yüzden bu tür şeyleri Türklere de yaparken çok dikkatli olmak lazım. Hemen duyuluyor dışarıda.
Evet.
Ama eğer böyle bir engel yoksa ben Çok yakında hazinenin bir 2 hatta belki 3 çıkacağını düşünüyorum. 3 milyar euro, dolar borçlanmıyorlar artık sanırım.
Evet. Evet efendim. O zaman laissez faire, laissez passer diyelim. <laughs> Bakalım nereye doğru gidiyor piyasalar.
Çok güzel, çok güzel söylediniz.
Atilla Yeşilada her zamanki gibi çok güzeldi. Sizinle konuşmak, sohbet etmek, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum.
Estağfurullah. Bütün izleyicilerimize, sevgili dostum Kaya ve sana Artunç'um ve çocuklarına da mutlu hafta sonları diliyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum.